Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat 13.16. İnegöl Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.13. Sefine Tersanesi. 13.19 Pamukkale Turizm. Saat 13.19 Volkan Metro. Demir TV iyi yolculuklar diler. Evet. Bursa Terminal. İyi yolculuklar diler. Kolay gelsin. Saat 13.22 Urfa Cesur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.22 Van Gölü. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 13.22 Villa İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Kamil Koç. Karacabey Bandırma. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Pamukkale Turizm İzmir Çeşme. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.30 Kamil Koç. Saat 1.30 İstanbul Konfor.